Cumhuriyet fikirlerde ve ruhlarda yarattığı
Cumhuriyet özgürlük demek. Cumhuriyet vatan demek. 29 Ekim 1923'ün Cumhuriyetin ilan edildiği gün. Yani bugün 29 Ekim demek, Cumhuriyet Bayramı demek.
Tüm Türkiye'nin bildiğiniz gibi bugün Cumhuriyet Bayramı, yani Cumhuriyetimizin 101. Yılı.
Bu Cumhuriyet Bayramı demek, Cumhuriyetimizin 101. Yılı demek. Bu da demek oluyor ki Cumhuriyetimizin ilan edildiği günümüzün kutlanması demek.
Cumhuriyetimizin 101. Yılı kutlu olsun.
Kutlu olsun. Kutlu olsun. Kutlu olsun. Kutlu olsun.
Kutlu olsun.
Kutlu olsun. Kutlu olsun.